Ben e, şimdi gençler biraz kendimizi anlatalım. Biz Türkiye Yardımsevenler Derneği, Yardımsevenler Derneği Kastamonu Şubesiyiz. Bu, ben Başkan Ferhan Çelen, yönetim kurulu arkadaşlarım. Bizim e, e, sivil toplum örgütü olarak başka hiçbir yerle ilişkimiz yok. Sadece halkın bize verdiğini biz halka da vermeye çalışıyoruz. Biz aracıyız. Güzel güzel etkinliklerimiz oluyor. Sizleri de burada görmekten dolayı çok mutluyuz. Biz de zaten üç aydır Bozkurtlu ailelerle birlikteyiz.
Teşekkür ederim.
Bugün de sizi ağırlayacağız. Evet, inşallah. Şimdi bugün sinemaya gireceksiniz. Ondan sonra oyun alanımız var. Oyun alanında oynayacaksınız. Bowlingimiz var. Bowling oynayacaksınız. Ondan sonra ikramlarımız olacak. Ondan sonra da e, arabalarımıza binip e, Kastamonu'yu gezeceğiz. Cumhuriyet Meydanı'na gideceğiz. Ondan sonra Vedat Tek'teki müzelerimizi gezeceğiz. Ondan sonra da Allah'ın izniyle e, Bozkurt'a döneceğiz.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Almayan var mı? Al al. Yani, yani.
Sinemaya oturunca şöyle e, sinemaya oturunca
Yok, çekelim. Tamam tamam hadi.
Devam et, devam et, devam et. Al tatlım, al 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 al.
Başka, baş, al. Hadi bakalım geç dökmeden.
Sinemaya geldiniz mi? Geldiniz mi? Gelmeyen var mı sinemaya? Geldi. Sinemaya gelmeyen var mı? Ben gelmedim.
Ben gelmedim.
Gelmedi, tamam.
Ben gelmedim.
Sen bana şey...
TÜRKİYE YARDIMSEVENLER DERNEĞİ bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Ankara'da bürokrat eşlerinin, İnönü'nün, Celal Bayar'ın, Fevzi Çakmak'ın ve hepsinin eşleriyle birlikte, eşlerinin bir araya gelmesiyle bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Ankara'da Yoksul Kadına Yardım Cemiyeti adında kurulmuş. Ondan sonra Atatürk kadının yoksulu olmaz demiş ve derneğin adını Türkiye Yardımsevenler Derneği olarak değiştirmişler. Kastamonu'da da bu dernek bin dokuz yüz kırk bir yılında kurulmuş. bin dokuz yüz kırk bir yılından beri Kastamonu'da bu bayrağı taşımaya gayret ediyoruz. Bizden önceki başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz hepsi çok değerli insanlarmış. Onlar bize bu, e, derneği miras bıraktılar. Biz de bu bayrağı yönetim kurulu, denetim kurulu arkadaşlarımızla ve üyelerimizle birlikte taşımaya gayret ediyoruz.
Bugün yapılan etkinlik e, Bozkurt sel, sel felaketi dolayısıyla biz üç aydır zaten onlarla beraberdik. Oradaki ilkokulun buraya gelip burada bir etkinliklere e, karışmasını istedik ve dolayısıyla e, yüz altmış dört öğrencimiz, on altı öğretmenimizle birlikte sinema, e, ikram, bowling, e, oyun alanı, Cumhuriyet Meydanı'nın gezilmesi ve Tek'teki müzelerin gezilmesiyle program sona erecek.
El mi sallıyoruz? Hadi el sallayın. Hadi el sallayın. El sallayalım.